Zaman sadece dünyada mı var yoksa bir hayal mi? Sadece bir gölge mi? Kur'an der ki onun emri bir göz kırpması gibidir. Kamer suresi 50 ve başka bir yerde onu öldürmediler, onu asmadılar. Nisa 157. Çünkü zaman Allah için yoktur. Zaman mahluka, harekete ve maddeye bağlıdır. İbn Arabi'ye göre varlık her an yeniden yaratılır. Zaman tecellinin kendisidir. Ve yine Risale-i Nur'da zaman bir hayaldir. Hakikat sadece şu andır. Kara delikler bile bunu ispatlar. Orada zaman durur, geçmiş gelecek bir olur ve sadece an kalır. Zaman aslında insana ait bir yanılsamadır. Allah ise ezeli ve ebedidir. Ona göre her şey şimdidir. O halde kardeşim, geçmişe üzülme, geleceğe kaygılanma. Çünkü hakikat sadece bu anda gizlidir ve bu an seni Allah'a en çok yaklaştıran andır. Evet, geçmişe üzülme, geleceğe kaygılanma ne demek? Bu bir düşüncesizlik mi, bilinç yokluğu mu? Aslında bu sözün amacı geçmişi yok saymak ya da geleceği umursamamak değildir. Buradaki hikmet şudur: geçmişten ibret al ama onun acılarına takılıp kalma. Geleceği planla ama henüz gelmemiş korkularla kendini tüketme. Kur'an'da şöyle buyrulur: kendinize yazık etmeyin. Allah geçmişte olanı affedebilir. Zümer suresi 53. Ve hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: geleceğe dair fazla tasalanmayın. Çünkü her yeni gün kendi rızkı ile gelir. Ve tasavvufta ana odaklanmak, demde olmak, yani şimdiki anda Allah'la beraber bulunmak demektir. Geçmiş hatadır ama derstir. Gelecek bilinmezdir ama umut ve tevekküldür. Tasavvufta ana odaklanmak, demde olmak, yani şimdiki anda Allah'la beraber bulunmak demektir. Geçmiş hatadır ama derstir. Gelecek bilinmezdir ama umut ve tevekküldür. O yüzden geçmişin pişmanlığında boğulma, geleceğin kaygısında savrulma, Allah'a tevekkül et kardeşim.